Her şey senin için çok güzel olacak.
İnşallah güzel günler gelecek.
Ben de sana teşekkür ederim. Sizi aracımıza alıyorum. Ekip arkadaşlarım yardımcı olacaklar.
Gitmeden bir kere daha sarılabilir miyim?
Lale Hanım, yeğeniniz size emanet.
Teşekkür ederim inşallah.
Yeğeninize
Sonuna kadar arkasındayım.
Sema, görüşelim.
İnşallah.
Tamam. İnşallah.
Görüşmek üzere.
Şimdi ben bu Levent Bey'e gidip ne diyeyim? Zaten çocuğunu küçücükken döven, karısına şiddet uygulayan, evlatları arasında ayrım yapmış ve belli ki kalbi biraz kararmış. O adama ne diyeyim? Çok sinirliyim. Sinirin dışında çok üzgünüm. Çok karmaşım. Gelin birlikte gidelim beyefendinin yanına.
Ne oldu? Geliyor mu kızım? Geliyor mu?
Ben size birinden bahsetmek istiyorum müsaadenizle.
Kimden?
Tanıyacağınızı düşündüğüm birinden. Bir aile babası. Gençliğinde çok zorbalık yapmış. Çocukluğundan beri şiddet bağımlısı. Kendi annesi ve babasından hiç şiddet görmemiş, iyi insanlarmış. Buna rağmen evde, kendi aile ortamında kardeşlerine hep şiddet uygulamış, zorbalık yapmış. Sonra gitmiş, evlenmiş. Kadına da şiddet uygulamaya başlamış. Süreç içerisinde zavallı kadın çok fazla sesini çıkartamadığı, biraz da çaresiz olduğu için kaçıp gidememiş önce bu adamdan. Bu adamın bir erkek, bir de kız çocuğu olmuş. Hayat işte bu. Çocukların ikisi de gençlik çağlarında aynı hastalığa yakalanmış. Çocukların ikisinin de dermanı babadaymış. Fakat baba o güne kadar evlatları dünyaya ilk geldikleri günden itibaren evlatlarının arasında adaletsiz davranmış. Hep haksızlık yapmış. Bu adam hayatı boyunca kadınları hiç sevmemiş. Nedendir bilinmez. Kendi dünyaya getirdiği kız çocuğunu da hiç sevmemiş. Bu kız çocuğunun hayatta en sevdiği yemek ıspanakmış. Çocuk bir gün annesinin yaptığı yemeği sevmeyip beğenmeyince, aynı bu adam, bu aile babası, sizin tanıdığınızı düşündüğüm adam, bu çocuğu iki gün odaya kilitlemiş. Çıkartmamış. Sonra o çocuk o günden sonra hayatı boyunca hep önüne ne geldiyse yemek zorunda kalmış. Hiç seçme şansı olmamış bu kız çocuğunun. Bu kız çocuğu şiddet görmüş. Aynı halası gibi, aynı annesi gibi. Hayat işte ne tuhaf değil mi? Baba dövmüş, dışlamış, hakaret etmiş. Çocuğun adını da Asi koymuş. Kız çocuğunun adı yokmuş gibi. Kız çocuğunun sevmeye hakkı yokmuş, kız çocuğunun okumaya hakkı yokmuş, kız çocuğunun yemek seçmeye hakkı yokmuş. Çocuğun okulu bitirmeye hakkı yokmuş, kız çocuğunun hiçbir şeye hakkı yokmuş. Ne tuhaf Levent Bey. Bu çocuğun hayatta tek ve en sevdiği yemek ıspanakmış ama öyle bir hastalığa yakalanmış ki tek yiyemeyeceği yemek de ıspanak olmuş şu hayatta. Önce annesi kaçmış kurtulmuş o evden. Ve bu çocuk anneye, anne beni de al giderken diyememiş. Neden biliyor musunuz? Çünkü anne beni de al yanında götür derse bu aile babası, babası anneye daha beter debelleş olur. Onun peşine düşer, onu bırakmaz. Onu daha çok döver zannetmiş. Bu kız çocuğu babayla kalmış yine de. Yine de hani biz programımızda hep diyoruz ya, hayatta herkesin bir şansı daha vardır. Hayatta herkes bir şans daha hak eder diye. Bu kız çocuğu aslında babaya doğduğundan beri kaçıncı şansı vermiş. Ama bu aile babası bir türlü adam olmamış. Kız kaçmış kendini kurtarmak için. Sonra biliyor musunuz bu aile babası bir programa başvurmuş. Gitmiş oraya. Sanki oradaki herkes aptalmış gibi.
Kızım bak, ben senden ayrı kaldığım için gerçekten çok pişmanım. Eğer o çocuğun yanında falansan, şunu bil ki o çocuktan sana hayır gelmez.
Bak ben hayatım boyunca hiç bu kadar yalnız kalmadım. Ne olur geri dön. Senin sağlık sorununla ilgili elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Yeter ki sen geri dön. Ne olur geri dön kızım.
Tamam kızım, tamam.
Ben daha fazla izlemek istemiyorum.
Tamam bebeğim, sakin. Tamam, tamam.
Ben gitmek istiyorum.
Tamam aşkım, tamam. Tamam, gidiyoruz, evimize gidiyoruz.
Tamam, ben gitmek istiyorum.
Tamam, tamam bebeğim, evimize gidiyoruz. Sen nasıl, nasıl istiyorsan öyle yapıyoruz.
Tamam, tamam gidelim.
Tamam. Ben senin yanındayım.
Söyle gidelim, tamam.
Hadi gidelim biz şoför bey.
Babaya ne oluyor biliyor musunuz hikayenin sonunda? Bu aile babası hayatının sonuna kadar kendi yaptığı yanlış seçimler yüzünden yapayalnız yaşıyor. Tabii buna da yaşamak denirse. Bizim çıkışa doğru giden yolumuz ferahtır, refahtır. Derin derin nefesler alarak oradan çıkabilirsiniz. Uğurlar olsun beyefendi. Hayatınızda yaptığınız her seçim aslında bir vazgeçiştir. Vazgeçmek için neyi seçtiğinize çok dikkat edin. Çünkü bu bazen evladınız olabilir. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın. Hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.